Sedef bekle.
Ne oldu kızım? Niye sinirlisiniz?
Onu niye oraya götürdün anne?
Oğlum söyledim ya. Uşna'yla ders çalışacaklardı.
Anlat hadi. Neler olduğunu söyle. Konuş.
Annemin dediği gibi. Ben odama gidiyorum.
Bir şey mi oldu?
Babam sinirlenmekte çok haklıymış. Ne diye oraya gittiniz ki siz?
Söylesene, ne oldu?
O Beyzade bizi aşağılayıp evden kovdu anne.
Beyzade mi? Şehruz'u mu diyorsun?
Evet, onu kastediyorum. O çok kibirli ve kaba biri. Onu ne diye orada bırakıyorsun ki anne?
Oğlum, düşündüm ki birlikte ders çalışır.
Bak babam bu olanları duyarsa hiç iyi olmaz.
<laughs> Hayır oğlum, bunu sakın babana anlatma. Eğer olanları öğrenirse beni çok azarlar. Hatta sen de bu olayı unut.
Bu hakareti asla unutamam. Ama halamla Uşna'yı düşünüyorum. O kaba adamla nasıl yaşıyorlar?
Peki ikiniz aşağılanırken onlar neredeydi? Niye engel olmadılar? Sen de hala onları düşün bakalım. Bu da fazla.
Ne desinler ki? Unuttun galiba. Onları öyle gönderdikten sonra ne yapabilirler?
Hah, bunun da suçu bizim değil mi? Onlar masum melek, öyle değil mi?
Dinle anne, bu konuyu burada kapatalım. Ama bir şeyi Sedef'e açıkça anlat. Bir an bile o evi ya da içindekilerini düşünürse o zaman gidip her şeyi babama anlatırım.
Hayır oğlum, babana söyleme. Onunla konuşurum. Sen git dinlen. Hadi git. Hadi canım.
Bunu duyduğuma çok üzüldüm.
Demek Şehruz, Sufyan'la Sedef'i aşağılayıp evden mi kovmuş? Aa.
Çocuklarım aşağılandı diye ağzın kulaklarına mı varıyor, ha? Oğlunun yaptıklarını unuttun mu sen? Peki benim çocuklarım ne yapmış? Şehruz'a gelince o da çok asabi. Bir tartışma çıkmıştır. Sana da gün doğdu. Git de kutla. Hadi durma, eğlen.
Aman yenge, böyle sinirlenme. Ne oldu? Çok eğleneceğim. Yenge, çay ister misin? Yenge.
Her şey o Sedef yüzünden. Onun yüzünden kimsenin yüzüne bakamıyorum.
Anne tamam. Yaşananlar Sedef'in terbiyesizliği yüzünden. Peki Şehruz? Ona ne söyleyeceksin? Sedef yüzünden bize de bağırdı. Buna ne hakkı var?
Hep yengem yüzünden. Böyle yaparak bizim adımızı çıkarıp utandırmak istiyorlar işte.
Anne lütfen annesine söyle Şehruz'la konuşsun. Öfkesini bizden çıkaramaz.
Sen neden bahsediyorsun?
Anne, o Şehruz bizimle kafasına göre konuşamaz.
Ah, niyeti kötü değil kızım. Sadece çok duygusal. O yüzden hemen sinirleniyor ve bu yüzden bize patlıyor.
Niye Şehruz'u savunuyorsun? Sana saygı bile duymuyor. Yoksa sana baskı mı yapıyorlar teyze ya da amca?
Yok yok, baskı yapmıyorlar, hayır. Neden bana baskı yapsınlar ki? Ah, bak şimdi. Ben seni anladığım gibi onu da anlayabiliyorum kızım.
Anne lütfen. Şehruz'la benim aramda dağlar kadar fark var. Beni onunla karşılaştırma. Ayrıca senin çocuğun benim, o değil. Ben gidiyorum. Sabah okula gitmem lazım.
Sufyan orada sinirli, sen de burada. Otur. Orada neler olduğunu anlat bakalım.
Ne olacak anne? O ana kız benim orada olmamı hiç istemediler.
Ama abimi ne diye gönderdin ha? Orada 2-3 gün kadar kalacaktım.
Onu ben göndermedim kızım. Baban orada olduğunu öğrenince çok sinirlendi. Seni almaya geliyordu. O sırada abin geldi. Sen dur ben giderim dedi. Hem Zeynep de babanı aradı. Gel kızını al dedi. Ve babana dedi ki ben gidip seni oraya bırakmışım. Düşünsene. Baban bunu duyunca beni nasıl azarladı? Ceza vermediği kaldı.
Kendilerini ne sanıyorlar? Burada yiyip içti, şimdi üstten bakıyorlar bize. Biliyor musun anne? Odasında birlikte kalacağımızı öğrendiği zaman Uşna benimle kavga etti.
Büyük bir hata yaptım kızım. Bilmeden onlara büyük bir iyilik yaptım.
Evde prenses gibi geziyorlardı.
Sen boş ver onları, ben hallederim. Sen Şehruz'a anlat. Sufyan diyor ki sizi evden kovmuş. Bu doğru mu?
Aman anne, kim babasının o yaşta evlenip bir de eve kız getirmesini ister ha, söyler misin? Şehruz'un gözünde bir gram bile değerleri yok, hatta nefret ediyor. O yüzden aşırı tepki gösterdi işte.
Peki ne yapacağız?
Bilmiyorum anne, hemen beni almaya geldiniz. Ben de hiçbir şey yapamadım.
Mecburdum kızım. Elimde olsa durumu idare ederdim. Sen de biliyorsun.
Sen Şehruz'u nasıl benim hayatıma dahil edeceğini ve o ana kızı o evden nasıl göndereceğimizi düşün anneciğim.
<laughs> Böyle hayallere hiç kapılma canım. O evdeki sakat kadın var ya, Zeynep'i oraya götürebilmek için bir sürü mehir verdi canım. Boş ver.
Ama ben onları göndereceğim.
Sen önce kendin git de onlar kendiliğinden gider. Peki ama ne yapacağız da seni Şehruz'la baş göz edebileceğiz?
Acele bir çözüm bul. Elini de çabuk tut lütfen. Bu yaşadığımıza katlanamıyorum.
Sen üzülme kızım. Ben bulacağım. Bulacağım, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.